Herkese merhabalar. Mutlu, huzurlu, sağlık dolu güzel bir pazar günü diliyorum. Kahvaltıya hazırlamış olduğum peynirli yumurtam ile sizlere bir selam vermek istedim. Lezzetli, güzel bir kahvaltılık oluyor. Tereyağında eriyen böyle sünen bir peyniri biraz kavurduktan sonra üzerine yumurtalarını ekliyorum ve çok lezzetli oluyor. Ekmek banarak yemesi çok zevkli. Ayrıca peynirini koymadan önce seviyorsanız küçük doğranmış soğan, sarımsak kavurabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Bizler bu şekilde sade olarak sünen peynir olduğu için sade yumurta ile hazırladık ve çok lezzetli oldu. Selam verdim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Güzel bir gün diliyorum herkese.